Şu anda 9 aylık Denizli horozlarımın yanındayım. Bunlar yeni ötmeye başladılar ama şimdi ötüşlerini gösteremiyorlar. Çünkü yakın çekim yaptığım için kümesin içinden ürküyorlar. Ötmüyorlar ama hepsi ötmeye başladılar. Kimisi 5 saniye, kimisi 7 saniye. Bir yaşını doldurunca bu ötüşlerini uzatacaklar. Burada 4 tane gümüş kır, bir tane de pekmez kefi var. Şu pekmez kefi şu. Diğerleri gümüş kır. Şu da gümüş kırın gülibiği. İlginç bir şey çıktı. Ama ötüşü güzel. Uzun uzun bekleyip çekişlerini, ötüşlerini çekmek lazım. Ötmeleri için biraz serbest ortama ihtiyaçları var. Kapalı alanda yanlarında ben olduğum için, kamerayla çektiğim için ötüşlerini gösteremiyorlar. Ama hepsi de kabadayı oldular. Büyüdüler. Sayın izleyiciler. Hadi, hadi Gülübük ötüve gari. Bunlar da tavuklar oluyor. Bunlar da yumurtaya yeni başlayacaklar. Başlamadılar daha. Bunları dışarı salamıyorum. Çünkü özel yetiştirdiğim için herhangi bir tehlikeye karşı, olumsuzluğa karşı rastlamasınlar diye içeride tutuyorum.